Merhaba arkadaşlar, bu konu anlatım videomuzun konusu birinci ünite hareket ve kuvvet e, konusunun altında yer alan son konumuz iki boyutta sabit ivmeli hareket olacak arkadaşlar. onuncu sınıf fizik yeni müfredatın konusu. İki boyutta sabit ivmeli hareket ile arkadaşlar hareket ve kuvvet konusuna da noktayı koymuş olacağız. Yani onuncu sınıf müfredatı için. Arkadaşlar buraya oynatma listesi linki bırakıyorum. Bu oynatma listesinde tüm konu anlatımlarını zaten sırasıyla bulabilirsiniz. Matematik, fizik ayrı ayrı. Şunlara da bir bakın. Videonun sonunda ayrıca bunlarla ilgili de açıklama yapacağım sana. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekler için. Ben de size konuyu anlatırken yardımcı olmaya çalışacağım. M E B'in kaynaklarını kullanıyoruz zaten arkadaşlar. Şimdi konuya başlarken öncelikle şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. İlk üç konumuz sabit hızlı hareket, bir boyutta sabit ivmeli hareket, serbest düşme. Özellikle sabit ivmeli hareketi anlayan bir arkadaş sevgili arkadaşlar bu konunun da üstesinden gelir. Çok net konuşuyorum. Ve hepsinde de bakın bismillah giriş yaparken ne konuşmuştuk arkadaşlar? Hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamlar için konuşuyorduk değil mi? Hesaplarımızda bize kolaylık sağlaması için mühendislik çalışmalarımızda e, çok küçücük farklar oluşturmasına rağmen e, hava sürtünmesini ihmal ettik mi e, hesaplamalar çok daha kolay oluyor. Yine aynı şekilde bunu söyleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve diyoruz ki belli bir e, yükseklikten yatay doğrultuda atılan cismin atıldığı andan itibaren arkadaşlar yalnızca yer çekimi ivmesinin etkisi altında hareket eder. Şöyle ki bir cisim var arkadaşlar, şöyle masanın üzerinde dursun mesela. Ben bunu bir kuvvet uyguluyorum, itiyorum, tamam mı? Sonra bırakıyorum onu. Yani bırakıyorum derken ilk hızı veriyorum. İlk hızdan sonra herhangi bir kuvvet uygulamıyorum. Bu arkadaşa etkiyen hangi kuvvet var? Hiçbir etkilemiyor değil mi? Hayır işte. Yer çekimi ivmesi var arkadaşlar. Yer çekimi kuvveti var. Ve cisim arkadaşlar havada hareketini yaparken sadece ve sadece yer çekimi ivmesinin etkisindedir. Tamam mı? Tamam. E zaten önceki konularda da bunu konuştuk. Cisim bu etkiyle arkadaşlar düşey doğrultuda, örneğin şöyle yapalım. Şuradan bu cismi, şurası da yer olsun. Zaten söyleyeceğiz şimdi, var zaten. İttim arkadaşlar, belli bir hız verdim. on metre bölü saniye ile attım. Arkadaşlar bu cisim işte bu şu çok önemli bir cümle. Düşey doğrultuda, yani burada sabit ivmeli hareket yapar. Neden? Bak etkiyen hiçbir kuvvet yok. Sadece ve sadece yer çekimi ivmesi var. Şöyle düşer. Yere doğru arkadaşlar yer çekimi ivmesi vardır.
Yatay doğrultuda ise cisme yetecek bir kuvvet olmadığından, öğretmenim hız verdik. Arkadaşlar bu hızı, ilk hızı, tamam mı? Herhangi bir başka bir kuvvet uygulamıyoruz. Yatayda hiçbir kuvvetimiz yok. E, dolayısıyla arkadaşlar etecek hiçbir kuvvet olmadığından cismin sabit olduğu hız büyüklüğü değişmez. Düşeyde arkadaşlar serbest düşme yapar. Serbest düşme. Yatayda da ise arkadaşlar hop sabit hızlı hareket. Şimdi hemen olayı özetleyelim. Bu konunun özeti arkadaşlar yatayda sabit hızlı hareket, dikeyde de arkadaşlar bir boyuta sabit de diyebilirsin, serbest düşme. İkisini birbirinden bağımsız inceleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Örneğin burada bakın bir cisim yukarı doğru atılmış olabilir ya da aşağıya düşmüş olabilir. Bu nedir arkadaşlar? Serbest düşme hareketidir. Değil mi? Bir boyuttadır. Oysa şuradan şu şekilde attığımız bir cisim arkadaşlar, mavi top ya da yeşil top, değil mi? Yeşil toplar aynı anda hem yatay hem de düşey doğrultuda yol alarak serbest düşme hareketi yaparlar. Bak bu cisim tık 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 çıkar, hop düşer. Dikeyde yaptığı bütün hareket e, yer çekimi ivmesi etkisindedir. Detaylarını zaten devamında konuşacağız. O zaman şöyle e, toparlayalım. Aynı anda hem yatay hem düşey doğrultularda hareket eden cisimlerin hareketine iki boyutta sabit ivmeli hareket adı verilir. Cepte mi? Cepte. İşte sevgili arkadaşlar şurada mükemmel çizimimle size anlatmaya çalıştığım şeyi biraz daha detaylandıralım. Kitabımızda da zaten böyle yapılmış. Bakın bu cismi attım. Belli bir hız verdik arkadaşlar buna. İlk hızı verdik. Bu hızla böyle gidiyor. İşte düşeyde arkadaşlar okuyalım böyle devam edelim. <clears throat> Sürtünme ihmal edildiği ortamda H yüksekliğinden A noktasından ilk hızıyla atılan cisim atıldığı andan itibaren yer çekimi etkisiyle düşey doğrultuda hareket ederek, hızlanarak hareket eder. Bunu zaten biliyorduk. Cisim hareketi süresince V sıfır yatay hızıyla B ve C noktalarından geçip D noktasına yere çarpar. Yani sevgili arkadaşlar bu V sıfır ya, hala bunun yataydaki hızı V sıfırdır. Yataydaki hızı hala V sıfırdır. Ama bak ilk burada durduğu anda ilk hızı ne? Y'si diyelim. V Y sıfır. Daha sonra nedir arkadaşlar V Y? Onları konuşacağız. Ee, A çarpı T'di değil mi? Yani G çarpı T. Hep G çarpı T, G çarpı T ile hesaplayacağız bunları. Tamam mı? Tamam. Burada ana fikir e, trik sevgili arkadaşlar, yataydaki hızla hep sabit kalıyor. Ta ki yere çarpana kadar, yere çarptığında artık duruyor ya da biraz sekerek gider ya, ama biz değdiği noktayla ilgileneceğiz zaten. Ha, sekerek gitmesinin sebebi işte şu hızının hala devam ediyor olması. Cepte mi? Cepte. Bak şimdi şekildeki gibi düşey ilk hızı sıfır olarak atılan cismin yere düşme süresi H eşittir bir bölü iki G T kare matematiksel modeliyle hesaplanır. Cisme yere düşme süresi atıldığı yüksekliğe bağlıdır. Eğer ben bu H'yi biliyor isem, H'yi biliyorsam bilmeliyim. bir bölü iki G T karede T'yi çekeriz değil mi arkadaşlar? Bakın H eşittir bir bölü iki G T kare. Biliyorum. bir bölü iki bilindik bir şey. G'yi de biliyorum. Süreyi, havada kalma süresini kolaylıkla hesaplayabilirim. Cepte mi cepte. Cismin atıldığı noktadan itibaren yatay doğrultuda gittiği en uzak mesafeye menzil diyoruz arkadaşlar. Aha da şurası bak. Buradan buraya gitti. Bu neyle alakalıdır arkadaşlar? İşte bu V sıfır yatay hızı. Genelde V X denir arkadaşlar buna. V X diyelim. V X ve T uçuş. Uçuş süresiyle alakalıdır. Bu arkadaş ne kadar süre düşeyde değil mi? Hareketi boyunca ne kadar süre? İşte o T bu T arkadaşlar. Havada kaldıysa işte X menzil ilk hız çarpı T ile bulunur. Tamam mı? Tamam. E zaten şunu işte sabit hızlı harekette öyle demiştik ya. X eşittir V T demiştik. Bu da o arkadaşlar. Yatay hızıyla havada kaldığı süreyi çarpıyoruz. Cepte mi? Cepte. Cismin menzili atıldığı noktadan itibaren yatay V sıfır hızıyla yere düşünceye kadar geçen süreye bağlıdır. Aha da işte zaten biz de onu söyledik. Ee, işte bak çok çok e, ana fikirlerden bir tanesi de arkadaşlar. Şimdi buraya kadar bunu yaptık. Biraz daha detaylandırıyoruz. Serbest düşme hareketinde V sıfır yatay hızıyla atılan, burada da görelim. Cismin iki boyutta hareket ettiğinden yatay ve düşey eksenler üzerinde hareketleri birbirinden bağımsız olarak ele alınır. Arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? Bakın koordinat sistemini düşün. Biz buraya x, buraya da y diyoruz ya genelde. Zaten gösterirken de yukarıya doğruları V Y hızı diyeceğiz. Yatayları da V X hızı diyeceğiz genelde. Arkadaşlar bu eksenler kuvvet vektörü olarak birbirinden bağımsız eksenlerdir. Ne demek istiyoruz biliyor musun? Şunu bak. Şu silgi duruyor. Sevgili Ö S Y M'nin silgisi. Ben bu silgiye tam dik bir kuvvet uygularsam, bak parmağımda tam bir dik kuvvet uygularsam. Bunun sağa sola gitmesi için bir sebep var mı? Sebep de yok, kuvvet de yok. Ne demek? Dik uyguladım, yatayda hiçbir kuvveti yok. İşte ya, dikeyde uygulanan herhangi bir kuvvetin yataya hiçbir etkisi yok. Oysa ben biraz yatay bir kuvvet uygularsam nedir? Bak bu arkadaşın hem dikey hem de yatay bileşini var ya, o zaman hareket etmeye başlıyor. Yatay dikeyde tam dikey olanın arkadaşlar yatay hiçbir bileşeni olmadığı için birbirinden bağımsız inceliyoruz. Tamam mı? İşte genel itibariyle analitik düşünce yapısı böyle bir şeydir arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden buna analitik geometri, analitik düzlem diyoruz. Tamam mı? X ve Y vektörler dünyası böyledir arkadaşlar. Vektör dediğin şey X'ler Y'lerle e, çözülür, çözümlenir. Çok rahat edersin. Tamam. Birbirinden bağımsız. Bir düşme hareketi alacağım, bir de yatayda sabit e, hızlı hareket. İşte sürtünmesi ihmal edilen bir ortamda serbest sürme hareketi cisim, yatay doğrultu hareketin cismin hızı belirler.
İlk sıfır anında arkadaşlar V sıfır ile attım bak. Yatayda attım. Güzel. Ee, V X, genelde V X diyoruz işte yatay hızını. Tamam mı? Yatay hızı V X. Cisme yatay doğrultuda etkiden bir kuvvet olmadığından hareketi süresince değişmez. Bu durumda V X eşittir V sıfır olur. Değil mi? Yatayda hiçbir kuvvet. Bak V sıfır, V sıfır yere çarpana kadar. Dikeydeki ne olacak? Bakın belli bir T süre geçti. Bağımsız inceliyorduk ya. Bakın yeşiller yatay hareketini, maviler de e, düşey hareketini temsil ediyor. Cismin her bir birim zamanda yatay doğrultuda yer değiştirmeleri eşittir. Bak eşit, eşit, eşit. X, X, X. Neden? Çünkü sabit hızla hareket yapıyor yatay boyunca. Bunların bak şu noktayla şu noktanın bileşimi şu siyah. Bu yeşille bu mavinin bileşimi bu siyah nokta. Gerçekte burada. Bu yeşille bu mavinin de bileşimi bu siyah nokta. Yatayda bu kadar gitti. Dikeyde bu kadar gitti. Demek ki bu cisim burada deriz. Bu şunun gibi bir şeydir arkadaşlar. Rampa, bir yol, tamam mı? Hı. Vatandaşın biri şuradan yürüyor ve şu noktaya geldi. Tamam mı? Bak bunu analitik olarak incelediğimizde şöyle deriz. Bu vatandaş yatayda işte kırk metre gitti. Dikeyde de otuz metre yükseldi. O zaman nerededir? Buradadır deriz. Yaparız bu cismi adamın yerini bulmak için. kırk metre, otuz metre. Ha buraya gelmiş demek ki. Olay bu işte. Yatayda ve dikeyde bağımsız. Ayrı ayrı incelenir. Bak bu kadar aynı şeyi bu kadar tekrarlamamın sebebi bu konunun özü bu zaten. Anlaştık. Güzel. Bu durumda cisim sabit hızla hareket yapar. Dıbıdıp dıbıdıp dıp. Cisim düşey doğrultuda yer çekimi ivmesiyle hareket ettiğinden cismin düşey doğrultudaki yer değiştirmesi e, yer çekimi ivmesine bağlı olarak zamanla artar. E zaten ben bunu biliyorum değil mi? H, üç H ve beş H olarak da arttığını da zaten biliyordum değil mi? Ya da ne diyebiliriz arkadaşlar? Bak bu durumda cismin düşey doğrultuda ilk hızı sıfır olan, çünkü ilk hızı düşeyde bir şey vermedim. Güzel. Sıfır olan hareket yapar. Cismin düşey doğrultuda sabit hız büyüklüğü V eşittir G çarpı D'dir. Hatta V eşittir A çarpı T dedik ya bir boyutta sabit ivmeli. Ha, burada söz konusu olan ivmemiz yer çekimi ivmesi olduğu için A yerine G'yi koyduk ki önceki konularda bunu söylemiştik zaten. Şimdi arkadaşlar V eşittir G T ifadesinden T çekilirse de T eşittir V bölü G yazılır. Şimdi bu ifadede zaten H eşittir bir bölü iki G T kareyi biliyorduk değil mi? bir bölü iki G T karede yerine yazarsak bu T'yi de sevgili arkadaşlar, hop, hani zamansız hız formülü vardı ya, heh, zamandan bağımsız zamandan bağımsız hız e, bağıntısını ortaya çıkarmış oluruz ki e, sevgili arkadaşlar bunların hepsi tanıdık. Bak bunları hep önceki konuların en sonunda yine söylüyorduk değil mi? Ha burada ilk hız var. İlk hız olmayan düş, serbest düşme neredesin sen yavrucuğum?
Serbest, serbest düşme konusunun altında yazmıştık değil mi sevgili arkadaşım? Al. Değil mi? Bak aynı şeyler. Ee, bir bölü iki G T kare G T. Anlaştık. İlk hızımız yoksa iki G H. iki G H. Aynı şeyler yani. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi sevgili arkadaşlar, evet ortalığına kadar şey yaptım. Şimdi bu arkadaşın düşeydeki e, zamana bağlı hız ve yer değiştirmelerine bir göz atalım. Çünkü yatayda nasıl olsa sabit hızla hareket yaptı. Arkadaşlar cismin herhangi bir noktadaki bileşke hızının büyüklüğü ise de böyle hesaplanıyor. Hocam bu ne ya? Sevgili arkadaşlar şu C noktasına gel. Bak C noktasında bakalım. Bu arkadaşın yatay hızı V X kadar değil mi? Evet V X ya da V sıfır burada. Önemli değil. Yataydakine V X diyoruz. Bak düşeydeki hızı da V Y. E sevgili arkadaşlar gözünü seveyim. Bak bu bir vektörel toplama yapacağız değil mi? Bu ve bunun bileşkesi neresidir? Aha da budur. E sen bunu vektörler konusundan dokuzuncu sınıftan bile biliyorsun. Bu hop V'dir işte. E bunu da nasıl bulurum? Bak burası V kadar. E burası da V Y kadar. V X, V Y. E Pisagor yapıyoruz. V kare eşittir V X'in karesi artı V Y'nin karesi. Bu böyle yazılmış. Bak şimdi biraz aşağıda e, V'yi bulmak için ne yaparsın? Kare kökünü alırsın. Karekök içerisinde V X kare artı V Y kare dersin. Anlaştık. Anlaştık. Şimdi tabloda zaten onları teker teker ele almış olacağız. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar e, belli bir yükseklikten yatay V sıfır hızıyla atılan cismin zamana bağlı değişen hız büyüklüklerini bir görelim. Şimdi zamanımız ilk sıfırda arkadaşlar. Bak sıfırıncı anda şuradan bir bakalım. Yatayda hızımız ne kadar arkadaşlar? V sıfır. Hatta yatay hızını hep inceleyelim. T sürede ne kadar? Yine V sıfır. iki T sürede yine V sıfır. üç T sürede bu kadar. Tamam mı? Tamam. Şimdi bu arkadaşın da T, sıfır, T, iki T ve üç T ayarlarına bakacağız. Nedir işte bak düşey hızımızda arkadaşlar neydi? V eşittir G çarpı T değil miydi? Evet. Şimdi V Y bir yani birinci saniyedeki hızı G çarpı T yapacağım. E, süremizde T kadar G T kadar oldu. Gördün mü? Gördüm öğretmenim. Şimdi iki T. E, T yerine iki T yazmam lazım. Ne olur? iki G T olur. Konu kapanır. Üçüncü saniyede de arkadaşlar hızımız ne kadar olur? G çarpı T diyeceğim. E, üçüncü saniye, üçüncü T'den bahsettiğim için de üç T'den üç T koyacağım yani. Konu kapanmıştır. Ha, şimdi e, bu hızlar şeyleri de aynı şey aslında. Şurada sana yazdığımın aynısı. V Y'nin karesiyle V X'in karelerini topla, karekökünü al. Pisagor sevgili arkadaşlar.
Pisagor bağıntısı. Tamam mı? Böyle allem gullem karekökü görünce karalar bağlama yani. Tamam mı? Karekökü görünce genelde bir heyheyleniyoruz. Şimdi cismin yatay doğrultuda aldığı yol x eşittir V T. Çok klasik. Sen bu ortaokulda bile öğrettiler değil mi? Hatta şöyle şeyler bile yaptıklarını biliyorum. Ben bunu hayatta sevmem de. V x eşittir V T böyle. İşte T'yi kapat x bölü V'dir. V'yi kapat x bölü T'dir. X'i kapat V çarpı T'dir gibi abidik gubidik şeyler de öğretiyorlar. Önemli olan yani x eşittir V T. Ya ben bunun bir bağıntı olarak söylenmesini bile bir öğrenciye formül denmesine bile feci karşıyım. Mantıken çıkan şey bu. Bu kadar hızla gidiyorsan bu kadar sürede bunu çarparak bulursun gittiğin yolu. Tamam. E düşey doğrultuda aldığımız yolda arkadaşlar H eşittir bir bölü iki G T kare. Yani mesela sorularda yapacağız. Bu arkadaşın yatayda aldığı yolla dikeyde aldığı yolları birbirlerine kıyaslayacağız. Bak aralarındaki ilişki arkadaşlar T zamanı. Değil mi? Mesela düşeyde ve yatayda aynı yol alması için ne olması lazım? Mesela V sıfır T'nin bir bölü iki G T kareye eşit olması lazım gibi çıkarımlar yapacağız. Tamam mı? Buradaki hikaye yatayda x eşittir V T, düşeyde de h eşittir bir bölü iki G T kare. yetmiş sekizinci kere falan yazmış kitap bunu yani. Tamam mıyız? Tamamız. Yıllar sonra aklında kalacak bir şeydir bu. X eşittir bir bölü iki A T kare. Matematik hesaplanır. Belli bir yükseklikten V sıfır ilk hızıyla yatay cisim zamana bağlı yer değişmesinin büyüklüğü. E sevgili arkadaşlar bak yatay eksende sıfırıncı saniyede sıfırda. bir T kadar gittiğinde ne kadar olur arkadaşlar? V sıfır çarpı T olur değil mi? Bak V sıfır çarpı T kadar olur. iki T kadar gittiğinde ne olur? V sıfır çarpı iki T olur. Ha, bu sonuç. iki x mi iki x sonuç, tamam mı? Ha. Şunları kapatırsan zaten bu görüyorsun. V çarpı T, V çarpı iki T. Şimdi üç T yazacaksın. Eğer ben buna x dersem, bak burada bu V T'den iki tane var. O zaman buna iki x derim. Bak bu V T'den burada üç tane var. üç x derim. Tamam mı? Hikaye bundan yani. X, iki x, üç x. Şimdi burada da evet onu söyleyecektim ben sana. Bak şunları buraya değil de şuraya yazalım. Hatta dur beraber yazalım. Arkadaşlar düşey eksende de sıfırıncı saniyede bu. Şimdi bir t kadar süre geçtiğinde h eşittir bir bölü iki gt kare demedik mi biz buna? Evet öğretmenim böyle söylemiştik. O zaman t yazdım. Bak t kare. Ve buna da h dedim.
Ben bundan sonra bir bölü iki G T kare gördüm mü H diyeceğim. Kabul. Şimdi iki T yazıyorum. Arkadaşlar iki T yaz şunun için. H eşittir bir bölü iki G. iki T'nin karesi nedir? dört T karedir. Bak ne oldu? bir bölü iki G T kareden dört tane görüyorsun. Bunu başa alırsan dört çarpı bir bölü iki G T kare. Buna da biz H dedik ya. O yüzden buna dört H deniyor. Tamam mı? Nereden çıktı bu dört H'yi? E, kafanız karışmasın. Gel üç yazalım. bir bölü iki G. T yerine üç yazıyorum. üçün karesini aldığımdan olur? dokuz T kare. Bak dokuzu başa al. dokuz çarpı bir bölü iki G T kare. dokuz tane bir bölü iki G T kare. E ben buna H dediysem dokuz tane H yapar bu. Okey tomento. Nefissimo. Şimdi sevgili arkadaşlar böyle detayına girerek anlatmaya çalıştığım için şimdi videoda çok boğulsun istemiyorum. Bu arkadaşın ikinci kısmı bir de böyle atabilirim değil mi? Onları inceleyeceğiz. Bir de bu ikinci videonun sonunda sana ayrıca değişik değişik atış stilleri var. Onunla ilgili yorumumu da söyleyeceğim. Şimdi de söyleyeyim. Kitabımız arkadaşlar sadece bu atış ve böyle bir atış üzerinde durmuş. Hem anlatımı böyle durmuş hem de e, soru çözümleri de o şekilde arkadaşlar sorular. Öğretmenlerinize lütfen rica ederiz. Böyle bunun çok karışık sorular tipleri oluyor. Sizi o kadar zorlamasınlar. Müfredat zorlamamış. Öğretmen arkadaşlarımıza da buradan sesleniyorum. Öğrenci arkadaşlarımıza şefkatli yaklaşalım. Öyle zor şeylere bakmayalım. Dediğim gibi bu videonun sonunda da ayrıca onlarla ilgili yorumumu da söyleyeceğim. Arkadaşlar başta söylediklerimi tekrar hatırlatayım. Buraya oynatma listesinin linkini koydum zaten biliyorsun. Bu oynatma listesine tıkladığında bütün konu anlatımları var. Ama örnek soru çözmeden olmaz bu iş. Dersin kitap çözümlerinde arkadaşlar ayrı oynatma listeleri. Videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz hepsini. Şunlar da eski müfredat testleri arkadaşlar. Eskiden on birinci sınıf konusuydu bu konular. Ee, iki boyutta sabit ivmeli hareket ya da düşey atış diye hatır, e, aratırsanız on birinci sınıf arkadaşlar. Tamam mı? Eğik atışlar falan. on birinci sınıfla ilgili bu testleri de gördün mü hiç affetme. Çatır çatır çöz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu konu anlatımımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.